Yüksek Yargı Kalem Hizmetleri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, yargılama giderlerinin iadesi, Bölge Adliye Mahkemeleri Adalet Komisyonu işlemleri, soruşturma evrakının incelenmesi ve örnek alınması usulü, yargılama giderlerinin iadesi. Yargılama gideri için tahsil edilen paranın kullanılmayan kısmı hükmün kesinleşmesinden sonra Yazı İşleri Müdürü tarafından ilgilisine iade edilir. Hesap numarası bildirilmiş ise iade elektronik ortamda hesaba aktarmak suretiyle yapılır. Hesap numarası bildirilmemiş ise masrafı kalan paradan karşılanmak suretiyle P T T merkez ve işyerleri vasıtasıyla adreste ödemeli olarak gönderilir. Geçici hukuki koruma talebi için alınan yargılama giderinin kullanılmayan kısmı verilen karardan sonra talep üzerine iade edilir. Bölge Adliye Mahkemeleri Adalet Komisyonu İşlemleri. Komisyon, Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı'nın başkanlığında, Hakimler ve Savcılar Kurulunca daire başkanları arasından belirlenen bir asıl üye ile Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcısından oluşur. Hakimler ve Savcılar Kurulu ayrıca daire başkan veya üyeleri arasından bir yedek üye belirler. Başkanın yokluğunda en kıdemli daire başkanı, Cumhuriyet Başsavcısının yokluğunda Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve asıl üyenin yokluğunda yedek üye komisyona katılır. Komisyonun yazışma işleri, başkanın gözetim ve denetiminde yürütülür. Bölge Adliye Mahkemeleri Adalet Komisyonu Çalışma Usulü. Toplantı gündemi, toplantıdan en az bir gün önce üyelere dağıtılır. Gündem, başkan tarafından işin önemine, ivedi veya süreli oluşuna göre belirlenir. Gündem, toplantının yapılacağı gün ve saati, görüşülecek işleri ve sırasını gösterir. Gündemde olup tamamlanmayan işler, bir sonraki gündemin kendi bölümünde ilk sırada yer alır. Gündemde değişiklik yapılması komisyon kararı ile olur. Gündemin düzenlenmesinden sonra ortaya çıkan ivedi ve süreli işlerin gündeme alınması, işlerden birinin sırasından önce veya sonra görüşülmesi, ertelenmesi ya da gündemden çıkarılması başkan veya üyelerce istenebilir. Komisyon eksiksiz olarak en az on beş günde bir defa başkan tarafından belirlenecek gün ve saatte toplanır. Ancak, ihtiyaç duyulduğunda başkan veya üyelerden birinin önerisiyle ve başkanın çağrısı üzerine her zaman toplanabilir.
Komisyon toplantısında işler, gündemdeki sıraya göre incelenir ve karara bağlanır. Söz almak isteyenlere istem sırasına göre söz verilir. Konular üzerinde görüşmeler tamamlandıktan sonra oylamaya başlanır. Oylama açık yapılır. Önce usule ilişkin hususlar oylanır. Usul konularında azınlıkta kalanlar esas hakkında oylamaya katılmak zorundadırlar. Başkan, önce üye hakimin oyundan başlayarak oyları toplar ve son olarak kendi oyunu açıklar. Komisyon oy çokluğuyla karar verir. Komisyon kararları, U Y A P ortamında üyeler ve başkan tarafından imzalanıp karar kaydına işlenir. Kararlarda bulunacak hususlar: bir Karar tarihi, iki Karar numarası, üç Karara katılanların, varsa karşı oy kullananların, adı, soyadı ve sicil numaraları, dört İlgililerin ad ve soyadları ile sicil numaraları ve görevleri, beş Konunun, varsa iddia ve savunmanın özeti, altı Kararın ve karşı oyun gerekçesiyle sonucu, yedi. Karara karşı başvuru yolu, süresi ve merci. Kararlar en geç yedi gün içinde yazılır ve ilgilisine tebliğe çıkarılır. Soruşturma evrakının incelenmesi ve örnek alınması usulü. Kanunun başka hüküm koyduğu haller saklı kalmak ve savunma haklarına zarar vermemek şartıyla soruşturma evresindeki usul işlemleri gizlidir. Şüpheli ve müdafi soruşturma evresinde dosya içeriğini inceleyebilir ve istediği belgelerin bir örneğini fiziki ya da elektronik ortamda harçsız olarak alabilir. Şüpheli ve müdafiin dosya içeriğini incelemesi veya belgelerden örnek almasına ilişkin yetkisi, soruşturmanın amacını tehlikeye düşürebilecek ise, Cumhuriyet Savcısının istemi ve ilgili hakimin kararıyla kısıtlanabilir. Yakalanan kişinin veya şüphelinin ifadesini içeren tutanak ile bilirkişi raporları ve adı geçenlerin hazır bulunmaya yetkili oldukları diğer adli işlemlere ilişkin tutanaklar hakkında üçüncü fıkra hükmü uygulanmaz. Bu maddenin içerdiği haklardan mağdur, şikayetçi, suçtan zarar gören ve vekilleri de yararlanır. İncelemenin yapıldığına veya belge örneği alındığına dair düzenlenen dosya inceleme ya da belge örneği alma tutanağı, dosyayı inceleyen veya belge örneği alan ile nezaret eden görevli tarafından imzalandıktan sonra taranarak U Y A P'a aktarılır. Soruşturma evrakı soruşturmayı geciktirmemek kaydıyla Cumhuriyet Savcısının belirleyeceği personel huzurunda kalemde veya ön büroda incelenir. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.